Merhaba arkadaşlar, Dig or Die serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son burada kalmıştık. Bu e, Demon mi ne, o boss'u kesmeye çalışıyorduk. Son boss değilmiş. Bir tane daha boss varmış bundan sonra ve o da Lav bölgesindeymiş. Lav bölgesini ben daha sonradan hatırladım. Oraya da gitmiştim ben daha önceki oynadığım oyunda. Orası buradan daha zor. Buranın da bir taktiği varmış. Şu silahla ve şu silah ve şu silahı kullanarak bunu rahatça kesebiliyormuşuk ama e, haritanın, yani şu olduğumuz bölgenin tam sağına gitmemiz gerekiyormuş. Orada bir alan var böyle yüksekte. Hatta bak gidelim. Şöyle göstereyim. Oraya savunma sistemimizi kuracağız. Bu arada e, kalkan yaptım. Şu etrafımda çember olarak gözüken şey kalkanımız. Kalkan bayağı bir iş görüyor. E, defansımızı arttırıyor. Ve drone'umuzu biraz daha güçlendirdik. Combat olması gerekiyor. En sonki seviyeye geldi. Ve bayağı bir hasar veriyor. E, füzemizin belirli bir parçasını yapabiliyoruz. Şu boss'u kesebilirsem eğer o taktik işe yararsa, çünkü boss'u bir kez kestikten sonra bir daha canlanmadığı için video çekerken kesmem gerekiyor. Daha öncesinde deneyemedim. Yani tak-, taktikleri öğrendim ama deneme fırsatım olmadı. Şimdi şuraya ben şöyle üst tarafını kapattım. Şimdi buraya savunma sistemlerimi koyacağım. Ama e, duvara yakın düşmanın vuramayacağı yerlere koymam gerekiyor ki düşman vurduğu zaman patlatamasın bunları. Şimdi şuraya e, tamir robotlarımızı da koyalım. Şuraya da koyabilseydik aslında. Buraları kazamıyorum ben. Kazamadığım için bayağı benim için sıkıntı. Şunu kaldıralım. Şuraya şundan bir tane daha koyalım. İki tane saldırı taretimiz oldu. Şimdiki şu yukarılara biraz daha yerleştirmek istiyorum. Çünkü e, kaçarken buralara gelmeyi düşünüyorum. O yüzden de ne kadar savunma yaparsam benim için o kadar iyi. Bir de diğer e, buralara hasar verebilecek mi boss? Onu da bilmiyorum. Ama şu silahın şöyle bir şeyi var. E, düşmanı takip ediyor. Şimdi şurayı bir kesmeye çalışalım. Bir şey de yapmıştım sanki ama şu anda hatırlayamadım. Ha, şu şeyi de göstereyim. Şu aşağılara, yukarılara çıkınca şu boss'un gelme efekti gidiyor. Diğer parçayı da ne yapabildiğimi de göstermek istiyorum çünkü. Şimdi şunu hemen kuralım.
Nerede o? Füzelerimizin olduğu yere geliyoruz en sona. Şu parçadan beş tane yapmamız gerekiyormuş. Ee, şu anda iki tane yapabiliyorum. Şu radyoaktif kandan biraz daha bulmamız gerekiyor. Ben bayağı bir maden kazdım. yüz seksen dokuz tane titanyum topladım. Bunları zaten, e, bu lav bölgesine gittiğimiz zaman, yani cehenneme gittiğimiz zaman, burası cehennem değilmiş. Cehenneme gittikten sonra şuradan yapabileceğiz. Sü-, şey, safiri olsun, işte sülfür olsun. İşimize yarayacak kuvvetli madenleri buradan kendimiz üretebileceğiz. Onun dışında başka gösterebileceğim, aa bak bu parça da açılmış mesela, şunu da yapabiliyoruz. Bundan bir tane yapmamız yetiyor. Hatta açılmışken yapsak mı? Yapalım. Dursun. Şunu aradan çıkardık. Şu üç parçamız kaldı. Bundan yirmi beş tane toplamamız gerekiyor. Toplamda şunun tamamını yapabil-, yapabilmemiz için. Şimdi aşağı doğru inip şu boss'u kesmek istiyorum. Ee, gece olmaya başlamadan. Çünkü gece olduğunda düşmanlar da saldırıyor. Şu anda da zaten saldırması gerekiyor. Çünkü radyoaktif kanlardan da toplamamız gerekiyor. Bir şeyleri devam ettirebilmemiz için. Şimdi şu duvarın kenarına geldiğinde bana vurabilecek mi hasar? Onu çok merak ediyorum. Hii, buraları patlatmış. Demek ki vurabiliyor. Bu burayı kırıyor mu şu anda çok merak ettim. Yok, bununla olmuyor. Evet, böyle keseceğiz san-, sanırım. Bu aşağı doğru gidiyor. Evet. Vay, pompalı daha güzel vuruyor. Pompalı da en sonki pompalıyı yaptım. Tamam, bu bu şekilde kesilebilir. Bayağı bir rahat oluyor bu şekilde. Ama pompalıyla daha rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz ve düşmanlar size saldıramıyor. Ne oldu ya? Tareti almış eline. Evet. Aa, canım mı bitti? Canım bitti. Hayır. Ne ara vurdu bana? Şöyle potlar da yaptım. Bunları da kullanayım. Bir tanesi hızımızı arttırıyor. Bir tanesi, ee, vuruş kabiliyetimizi arttırıyor. Oo, benim canım gidiyor. Altımda durduğu zaman mı canım gidiyor? Aynen. Şu anda artıyor mu? Şu anda artıyor. Demek ki şu kısımda durmamam gerekiyor. O yüzden canım azalmış. Şimdi şundan bir tane daha kullanalım. Yaklaştığımız zaman sanırım canımız gidiyor. O yüzden çok da yaklaşmamamız gerekiyor. Uf. Ya burada ölmek istemiyorum açıkçası. Çünkü oyunun buralarına kadar gelmişim. Bayağı da ilerlemişim. Evet.
Şöyle vur kaç vur kaç yapa yapa sanırım kesmemiz keseceğiz. Hayır. Hayır. Can doldur. Evet. Evet, kestik. Vallahi kestik. Evet, itemimizi de aldık. Bu itemle ne yapabiliyormuşuk? Hemen bakalım şuradan. O diğer parçayı yapabil-, yapabiliyor olmamız lazım ama diamond istiyor. Diamond'ı nasıl bulacağımızı bilmiyorum. Ee, Hink diyor. Yükseklerde diyor. Ama bakalım. Şunu da kullanacağız ama şunu da daha çözemedim. Bunlar için enerji gerekiyor sanırım. O yüzden şu elektronik sistemleri de kuracağız büyük ihtimal. Her neyse. Şimdi aşağıya gidip biz biraz daha e, item kasalım. Şu aşağıdaki yaratıkları kesip. Boss zaten buraları kıramıyoruz. Buranın iç tarafında cehennemin olduğu kısım var. Oraya da bundan sonraki bölümde gitmeyi düşünüyoruz. Silahımız baya baya iyi. Ve çok güzel hasarı var. Pompalının son seviyesi bu. Aa, bir sürü safir çıktı. Vay. yedi tane safir bulduk. Güzel. Şimdi şuradan toplayabileceğimiz bir şey var mı? Bunlar kalsın mı? Yok, kalmasın. Ne gerek var? Niye dursun ki burada? Yukarıda da yapılarımız var. Onları da toplayacağız. Şunları da toplayalım. Bu savunma sistemleri e, cehenneme inişte bizim çok çok işimizi görecek. O yüzden hepsini toplamak gerekiyor diye düşünüyorum. Daha yukarıda var mıydı, koymuş muyduk hatırlamıyorum da. Şimdi aşağıya doğru bir inelim. Dediğim gibi şu aşağıdan toplayabildiğimiz kadar materyal toplamak istiyorum. Çünkü bunlardan toplayacaklarım bana çok çok gerekli olacak. Sonrasında uzun uğraşlar sonucu yüzeye çıkmaya çalışacağız. Çünkü buraya kazarak indik. Kazarak inmek bayağı bir basit. Ama e, çıkarken bayağı bir zorluyor sizi. Şimdi şuradan başka toplayabileceğimiz bir şey var mı? Gel, gel. Ey gidey, eski günler yok artık öyle. Kalkan dediğim gibi gerçekten çok işe yarıyor. Ve çok çok savunmamızı sağlıyor. Artık oyunun sonlarına doğru gidiyoruz. Son bir tane boss'umuz kaldı. Ben de çok heyecanlıyım. Sonunda ne olacak? O füze ne işimize yarayacak diye. Burada bir de gece atlatmak istiyorum. Çünkü radyoaktif kan toplamak istiyorum. Burada bolca saldıracaklar diye düşündüğüm için buradayken toplamak istiyorum. Şimdi şöyle gidelim. Düşmanları toplaya toplaya. Şu silah da var ama bu silahı ben çok sevmedim. Pompalı daha yüksek hasar veriyor. Yakından vurduğunuzda hele ki. Bir de geri ittirmesi olduğu için çok da kullanılmıyor diğer silah. Şimdiki. Orada kırmızı bir şeyler parlıyor. Ama oraya gitmeyeceğiz. Şuradan biraz daha materyal toplayıp gel. Pat.
Evet, şu anda akşam oluyor. Son bir dakika. Şurada akşamı da geçirdikten sonra ben yukarı doğru yavaş yavaş çıkmaya başlarım diye düşünüyorum. Ama önce, öncesinde, e, neler yapabiliyorum, işte daha toplamam gerekiyor mu diye bakacağım. Çünkü, e, gökyüzünde bu par- parlayan şeyler, şöyle yukarıda gösteriyorum. Şu canavarlardan gem toplamamız gerekiyormuş ve ben, e, bakmadan indiğim için buralara onu toplamadan geldik. Şimdi canımız var mı? Canımızı hemen dolduralım. Şu silahı da göstereyim şöyle. Geri ittirme hasarı da var. Çok az da olsa. Sizi geri ittirmiyor ama düşmanı çok güzel geri ittirmeye başlıyor. Bak gördüğünüz gibi hiç kıpırdayamıyor bile. Bayağı kullanışlı o yüzden. Ama boss'ta biraz daha yüksek hasar vermek istediğim için ben pompalıyla kesmeyi tercih ettim. Siz uzaktan uzağa bununla vurarak da kesebilirsiniz. Hayır, hayır, alttakine vur, alttakine vur. Evet, şimdi bana radyoaktif kan lazım. Evet, şunlardan toplamamız gerekiyor. En büyüklerinden. Ne kadar çok düşmanı görürsek bizim için o kadar iyi. Evet, haritanın sonuna geldik. Sonunda bir şey yokmuş. Ben bu tarafta da bir şey vardır diye düşünmüştüm. Şu yukarıda haritadan gö-, gördüğünüz üzere mekanımızın olduğu yer var. Buradan yukarı çıkacağız ve ben oradan sonra yukarıya tırmanmaya başlayacağım. Ama ondan öncesinde şuradan biraz daha materyal toplamak istiyorum.